İkisine de 29 vuruyor. Güzel. Tık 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 tık. Tokat mı atıyoruz lan? Bu nasıl bir gönderme? Aa, biri bir şey getirmiş. Teşekkürler. Sanki buraya bir uğrayan olmaz gibi Halcyon Reach'e ama gittim Halcyon Reach'e. Varmış gelen. Hem de 4 kişi geliyor. Yok, gelmiyor aslında. Değiştirdiler yönlerini. Tamam, bu bana kaldı. Kimse yok. Hop, mükemmel bir iniş. Hemen 80'lik armor da tak. Süper. Şimdi fight atabiliriz. Görünmezliğimiz de var. Hem de legendary abi. Kafadan legendary görünmezlik. Alanın çok dışındayız ama hiç problem değil. Potlarım da var. Bas legendary, 7 saniye görünmez kalalım. Bir de kaç saniye bir doluyor onu da görmüş oluruz. 5 saniyede 7 saniyelik görünmezlik. Wow. Çok OP. Aşırı OP. Al bunu. Hortum. Güzel. Bu hortum olanla. Alevle uçacağız.
Evet, en hızlısından devam edelim. Net. Neredeyiz map'in? Yakınındayız. Şuradan güzel bir epic ver de. 80'lik armor'u verdi. Keşke kolye verseydi. Yetişiriz herhalde. Zaten görünmezliğimiz de var. Fight'ta önümüzde yok gibi gözüküyor. Lan burası çukur muymuş? Fark etmedim. O ne? Almamış biri bunu. Ben alırım. Talent. Güzel. Altta da mavi bir şey yanıyor değil mi? Yakınız. Buradan potu alamıyoruz. Yerimiz yok. Oy epikler. Hadi buradan bana bir çizme ver be. Rit de olur. Oy Epic Fire Gauntlet. Teşekkürler. Bir read'imiz daha var. Okları fullledik. Mint'i de fulllemek üzereyiz. Geç. Yanlış yöne gidiyorum ama neyse. Alan daha kapanmadı. Ama bir an önce doğru yola girmem lazım. Potlar var. Güzel. Bas görünmezliği. Zon çıkışı koklayan olabilir oraları. Yetiştik. Güzel. Hop. Hadi bakalım. Firefly'da yeni skill kazanmışız. Ateşin içinde uçabiliyoruz.
Yeni alan da bayağı uzakta abi. Sağ tarafta da bakıyorum böyle lootlayacak da bir şey yok. Aslında her şeyimize full. Bir tek biraz üstümüz zayıf kaldı, kolyeler falan ama onları legendary bulmak zaten zor. Burayı sömürmüşler belli, hiçbir ışık yanmıyor. Yaklaştık mı? Sayılır. Kaleye geldik. Kalede mi kapatacak acaba? Sanmam. Uçamadık. Neden? Önümüzde bariyer vardı. Hop! Yetişmedi. Tamam, şimdi yetişir. Hop! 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 Girdim. Aynısından var bende. Epic olsaydı çok güzel olurdu. Onun da Legendary'si var. Birileri biraz biraz bakmış buraya ama arkamdan bir hasar atıldı değil mi? Kaçtı. Görünmez oldu, kaçtı. Burada fight'ladı adam. Çok iyi yakaladım be. İşte bu. Biri de burada. Oy, bunu da yakaladım. Hadi köyünüze. Hadi köyünüze. Reed'i alabiliyor muyum? Alamıyorum. Bas Vision'ı. Gelen var. Tamam, yokmuş. Buradakini alabiliyor muyuz? Al. Talent al. Upgrade ver. Kalkanımız. Kalkanı full abi. Zaten burada kalkan var.
Hemen Legendary'imde ikili pot varmış elimde. Süper. Başka da alacak bir şey yok. Şu ne? Ha, Epic Light. Yok abi, hortumum iyi benim. Benim hortumum iyi. Benim hortumum şu anda süper. İçinden bir de uçuyorum onu. Tam oluyor. İyi yakaladık. İyi kıt kıt kıt. Kestik adamları. Ama yakınlarda bir fight daha dönüyordu. Tam bu bölgede. O fightçılar nereye gitti acaba? 12 kişi var. Benim bulunduğum bölgede yok. Oğlum şuraya nasıl çıkamıyorsun ya? Ha? Arkamızdan gelen var mı? Orada biri ölmüş. O loot'a biri yatar. Yatmadı herhalde. Ya da yatıyor da biz görmüyor da olabiliriz. Ben yatacağım şimdi o loot'a. Ama görünürde de 3 tane epic var. Yani gelen kişi... Ah, alta bir yere girdi. Yakınlar uçmaya çalışıyor. Bak bak, pili bitti. Ha şurada. Ha buradaymış lan. Ağzının ortasını ortasını vurmam peki. Tak tak. Sağdan biri geliyor. Gelirsin şu anda. Hortum nereye gitti abi? Kalkanımı iyi götürdü çünkü koşu yolundan geldi. Neyse ki yerimi bilmiyor.
Bir görünmezlik daha basılır. Uçarak geldiği için sabit kaldım. Tam olarak koşu yolunu kestiremedim. İyi akladı bize. Ama potumuz full. Onu unuttu tabi. Aha, en uzakta bir fight var. Hadi havada vurdum, ölmesi lazım onun. Ya çaldı kilimi ya. Şaka gibi. Kilimi çaldı. Pot yok abi. Adamda da pot yok. Mükemmel. Potsuz ayakta kalmış. Gel buraya, gel gel gel. Kaçma gel. Nerede? Pot içtik değil mi? Yanlış bastım. Bak bak bak, bir de görünmezken de içebiliyoruz. Bu süper oldu. Burada bir yerde. Biri öldü. Son iki kaldı. O skill'i oradan girip alacağım. Nasıl öldüm lan? Hop. Dualarla yaşıyoruz. Hop, adam ağzımın ortasına geldi.
Üzgünüm baba. Vallahi şansa geldim biliyor musun? Kalkanım az. Burada adam. Solumda. İşte bu be. İşte bu be. Bir birincilik daha. Bir birincilik daha. Sinsi sinsi arkadan geldik. Önden geldik. Soldan geldik. Sağdan geldik. Adamlar önümüze düştü. Baba 813 damage hasarıyla 5 kill'le birinci oldu. Teşekkürler oyun. Teşekkürler. Bakalım 5 galibiyetin skor puanı neymiş? Pardon. 5 hasarı. 1733. Süper. 15 dakikada da sürmüş oyunumuz. Pyromancer'ını ranklattık. Fortitude açılmış. Süper. Bariyerle ilgili bir şey gelmiş. Bariyerin damage'i artmış. Cooldown da artmış. Damage'i de artmış. Süper. Süper. Teşekkür. O sağdaki şeyleri okuyamadık. Çünkü bir anda rank alma şeyine girince sağdaki başarılarımızı okuyamadık. Sıra diğer winlerde, diğer galibiyetlerde. Hepsini alacağız. Hepsinin içinden geçeceğiz.